Çocuklar onları mutfağa koyuverin. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Kadir.
Pideleri getirdim.
Nuran. Hadi.
Neyin var Adem senin? Ne oldu sana?
Bir şey yok Fidan'ım. Bildiğin gibi.
Bilmiyorum ki bir şey. Gelmiyorsun. Konuşmuyorsun. Bak Tarık geliyor. Vahit Kadir geliyor. Eksik gedik bir şey var mı diye. Asıl senin gelmen gerekmiyor mu? Sen niye yoksun?
Gelecektim Fidan'ım da şey iş güç olunca bir de hangi yöne baksam, hangi sokağa girsem, bir de üstüne evine gelmek ağır geldi sanki.
Bana da yokluğun ağır geliyor Adem. Bundan sonra kim tutacak elimi? Kime yaslayacağım sırtımı demiştim. Sen de ben varım demiştin ya bana. Hani? Neredesin? Daha en ihtiyacım olduğu zaman da gelmiyorsun yanıma. Hani nerede? Elimi hiç bırakmayacak Adem.
Buradayım Fidan'ım.
Burada değilsin Adem. Sen şimdi bile burada değilsin. Aklın başka yerde senin. Komutanla konuştuktan sonra bir haller oldu sana. Bakıyorsun ama görmüyorsun beni. Sanki bir şey saklıyor gibisin. Öyle değil mi?